Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen mantar kavurması tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için uygun bir tavanın içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını ekliyorum. İsterseniz sıvı yağ veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarım kilo kadar mantarı temizledikten sonra bu şekilde doğradım. İsterseniz daha iri de doğrayabilirsiniz. Ben mantarları soyarak temizledim. Dilerseniz fırça yardımı ile de temizleyebilirsiniz. Mantarları yıkamanızı önermiyorum çünkü sonradan çok fazla kararıyor. Mantarları çok fazla hırpalamadan yavaş yavaş kavurmaya başladım. İlk etapta yağı çekecektir. Yağı tekrardan geri salacaktır. Mantarları iki üç dakika kadar kavurduktan sonra göz kararı olacak şekilde çok az tuz ekliyorum. Suyunu salması için isterseniz kapak kapatabilirsiniz. Ben tamamen kapaksız olarak hazırlıyorum. Mantarların güzelce kavrulmasını istiyorum. Mantarların cinsine göre su eklemesi yapabilirsiniz. Daha yumuşak seviyorsanız. Bu mantarlar kısık ateşte kavrulduğu için zaten kendiliğinden çok fazla yumuşayacaktır. İlk etapta orta ateşte pişiriyorum. Daha sonra kısık ateşte devam ediyorum. Mantarları yeteri kadar kavurduktan sonra bir adet soğanımı doğradım. Hemen bu şekilde ekliyorum. Soğanı isterseniz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Bu şekilde piyazlık olarak da doğrayabilirsiniz. Soğanları ekledikten sonra iki üç dakika kadar kavuruyorum. Daha sonra biberlerimi ekliyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Soğanları kavurduktan sonra biberlerimi ekliyorum. Biberler ve soğanlar yumuşayıncaya kadar kısık ateşte kavurmaya devam ediyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Mantar kavurma tarifini ben üç ayrı şekilde yapıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra isterseniz salça da ekleyebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı salça ekleyip kavurduktan sonra baharatlarınızı ekleyebilirsiniz. Veya iki adet domatesi küp küp doğradıktan sonra yine aynı şekilde baharatlarınızı ekleyip o şekilde de servis edebilirsiniz. Ben bu sefer bu şekilde hazırladım. Güzelce kavurduktan sonra baharatlarımı ekliyorum. Baharatları için ben karabiber ve pul biber kullanıyorum. İstediğiniz baharatlarınızı kullanabilirsiniz. Mantarım, soğanım ve biberim çok güzel bir şekilde kavruldu. Tuzunu ayarladıktan sonra hemen baharatlarımı da ekliyorum. bir iki dakika kadar kavurduktan sonra ocağımın altını kapatıyorum. Pilav ve ayran ile servis ediyorum. Sizler dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.